Ödül oyununda büyük heyecan.
Sabunlanın iyice, sabunlanın.
Ve şimdi Ezgi Gizem Memiş'e karşı.
Hadi bakalım.
Hazır.
Hadi Mehmet.
Hadi baba.
Hadi kızım.
Hadi Memiş, hadi Memiş, bastır Memiş.
Ezgi sen buraya.
Ezgi sen geleceksin zaten, fazla bastırma.
Ee,
Sen eğleneceksin. Hadi kızım uç.
Gizem Memiş önde.
Hadi Memiş. Hadi Memiş, hadi Memiş.
aynen.
Biraz daha.
Yapma ya. Ezgi'ye sayı vermeyin Ezgi'ye.
İçinden çıktı adeta.
Hay Allah.
Verme Ezgi'ye sayı.
Atamadı.
Hadi Mehmet.
Yapma. Ay. Memiş yapma.
Atamadı.
Aman.
Mehmet hadi hızlı hızlı kızım.
Hadi Memiş. Ah.
Hayır.
Hadi Memiş ya Rabbim. Hadi ya Resulallah ya.
Ay.
Allah be.
beş dört.
Böyle bir şey yok ya.
Ünler dört.
Haklısın Zafer'cığım.
Ye Seko şunu be.
Ünler beş dörde getirdi oyunu. Ve şimdi Semih Serkay'a karşı.
Hakkını ver Seko.
Hazır.
Verir verir şimdi.
Hadi koçum, hadi Seko be.
İnler de orası, inler.
Yürü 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 yürü.
Hadi Serkay.
Öndesin Semih, aferin.
Haydi Seko. Oh, topunu düşürdü o. Topunu düşürdü o.
Serkay önde şimdi.
Bırak topu, bırak topu.
Çok iyisin Semih, çok Serkay önde.
Ha, neresi iyi?
Yürü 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 Seko, yürü Seko, yürü Seko.
Hadi Serkay.
Hadi Seko.
Serkay önde.
Atış avantajı.
Serkay avantajlı.
Hızlı.
Hadi aslanım.
O kadar da değil.
Allah ya Rabbi.
Semih geldi.
Yürü Seko.
Ay aşk olsun.
Yapma Seko. Hadi Seko.
Koş Serkay.
Seko yapma.
Ay.
Allah. Hadi Seko.
Serkay çabuk. Ay.
Yapma Seko be.
Ay ay ay.
Allah be Seko be. Allah seni var ya.
Semih kazandı.
Aşk olsun Serkay.
beş beş.
Ulan Serkay.
Ünler beş.
Çabuk.
Farklı ataka döndü.
Büyük büyük. Büyük büyük at. Büyük büyük. İbo yürü İbo yürü İbo. Çok yavaş kaldım be İbo yine.
Ezgi attı.
İbo yavaş kaldım be.
İbrahim de attı.
Attı İbo.
Atakan atamadı.
Allah yürü İbo yürü İbo.
İbrahim.
Hadi. Hey! İşte bu be.
Bravo Zafer.
İşte bu. Aslanım benim be.
Zafer sen güzel yarıştın Zafer'im.
Aslanım benim be. İşte bu. Koçum benim. İbo sen busun işte be.
Yani.
İşte bu.
Aferin.
Nerede kumlarım benim?